Arkadaş edinmede veya genel olarak insanlarla bağ kurmada hiç iyi olmadım. Akrabalarımın çoğuna Jesse'ye olduğum kadar yakın değilim. Jesse benim en iyi arkadaşım. Onu sadece bir buçuk yıldır tanıyorum ama kelimenin tam anlamıyla benim dünyam. Konuşabileceğim, beni anlayan tek kişi o. Daha önce başka birinin evinde gece hiç kalmadım. Bir aile üyesinin evinde kalmam gerektiğinde bile kaygılanıyordum. Ve sonunda beni almaları için ailemi aramak zorunda kalıyorlardı. Bu da ailemin planladığı her şeyi iptal etmek zorunda kalmasına neden oluyordu. Ailem bu kadar kaygılı olduğum için bana içten içe kızıyordu biliyorum. Onlar için büyük bir yük oluyordum. Ama bir gün Jesse evinde pijama partisi yapmak isteyip istemediğimi sordu. Daha önce onun evine hiç gitmemiştim. Hatta hiç kimseye gitmemiştim. Ve itiraf ediyorum ki çok mutluydum. Ama aynı zamanda tereddütlüydüm. Endişelenip pijama partisini ve arkadaşlığımızı mahvetme ihtimalim vardı. Muhtemelen fazla düşündüğümü biliyorum ama yine de beni korkutuyordu. Jesse bana düşünmem için biraz zaman verdi ve ben de kabul ettim. Akşam anne ve babama arkadaşımın evindeki pijama partisine katılmak istediğimi söylediğimde şok oldular ama beni bırakmaya karar verdiler. Çünkü hayatım boyunca istedikleri şey de buydu. En yakın arkadaşımla biraz vakit geçirmem. Arabamız büyük bir eve bağlı geniş bir araba yoluna yanaştı. Çok büyüktü. Bir malikane büyüklüğündeydi. Muhtemelen gördüğüm en büyük evdi. Annem ve babamla birlikte ön kapıya doğru yürüdük. Babamın boyu bir doksan sekizdi ve düşünün kapı babamın yaklaşık iki katı uzunluğundaydı. Kapı zili yoktu. Bunun yerine kapının ortasında anormal derecede büyük, gümüş bir tokmak vardı. Kapıyı çaldım. Jesse açtı. Beni görünce yüzü aydınlandı ve gülümsemesi büyüdü. Hemen sarılmak için eğildi. Jesse'nin annesi ve babası da kapıya yaklaştılar ve Jesse'nin arkasında durdular. Yüzlerinde rahatlatıcı bir gülümseme vardı. Jesse'nin babası da benim babam gibi uzun boyluydu. Tipik bir baba gibi görünüyordu. Annesi için de aynı şey geçerliydi. Neredeyse gerçeküstüydü. Jesse beni kocaman evde gezdirdi. Bu da yaklaşık bir saat sürdü. Sonra onun kocaman ve pembe olan yatak odasına gittik. Çok pembe. Sanki her nesne pembeydi.
Jesse'nin odasında bir süre oyun oynayıp şeker yedikten sonra annesi odaya girdi ve yatağın üzerine bir A dört kağıdı koydu. Yürüyüşü bir balerin gibi zarifti. Çıktığını izledim. Ardından kulaklıklarımı çıkardım ve kağıdı elime aldım. Yazanlar şunlardı. Pijama partisi kuralları. Güvenli ve mutlu bir pijama partisi geçirmek için bu kurallara uyun. bir. Çok fazla şeker yemeyin. Kokusunu kilometrelerce öteden alabilirler. iki. Gece bir kırk beşten sonra yatak odasından çıkmayın. Lütfen bu kuralı unutmayın. Hayatınız buna bağlı. üç. Gece hiçbir sebep yokken uyanırsanız yirmi beş saniye içinde yatağın altına saklanın. Böylece sizi göremezler. dört. Akşam sekiz elli altı ve dokuz kırk yedide mini buzdolabından atıştırmalık almayın. Bulduklarınızdan hoşlanmayacaksınız. beş. Televizyon dışında herhangi bir ışık kaynağını kapattığınızdan emin olun. Televizyonu ise gece boyu açık tutmalısınız. Bunun ne kadar önemli olduğunu anlatamam. altı. Rastgele uyanırsanız ve Jesse'nin yatakta oturduğunu ve uyanık olduğunu görürseniz koşun. Kendinizi odadaki ebeveyn banyosuna kilitleyin ve gecenin geri kalanında dışarı çıkmayın. Jesse kapıyı çalıp kendisine zarar verdiğini ve yardıma ihtiyacı olduğunu söylerse onu görmezden gelin ve cevap vermeyin. yedi. Uyanırsanız ve bir bebeğin ağladığını duyarsanız tamamen görmezden gelin. Hatta kıpırdamayın. Bebek değildir. sekiz. Gece Jesse ile konuşmaya çalışmayın ve sizinle konuşursa cevap vermeyin. Güvende kalmak istiyorsanız bu çok önemli. dokuz. Yatak odası kapısında sızlanan ve kapıyı tırmalayan bir köpek duyarsanız Jesse'yi yatağın altına sürükleyin ve ardından kitaplığın arkasına saklanın. Bizim bir köpeğimiz yok. on. Kulağınızda bir çınlama duyarsanız koşun. Evden çıkın. Tek istisna bu. Eğer yapmazsanız hepimiz ölürüz. Tina'nın güzel bir pijama partisi geçirmesi dileğiyle.
Bu bir tür şaka olmalıydı. Bunlar gerçek olamazdı. Ama yine de bu ürkütücü kurallara uymam gerektiği konusunda içimde garip bir his vardı. Kağıdı katlayıp sağ cebime koydum. Sonra tekrar oturup Jessie ile oynamaya başladım. Yaklaşık bir saat sonra Jessie'nin babası kapıyı açtı. "Yatma vakti kızlar, hemen uyumalısınız." Birdenbire çok endişelendim. Çünkü ürkütücü kurallara uymaya başlamam gereken zaman buydu. Jessie gibi bir arkadaşımı kaybetmek istemediğim için tüm duygularımı bastırdım. Jessie ve ben yatağa girdik. Başım yatağın alt ucunda olacak şekilde Jessie'nin ayak ucuna uzandım. "İyi geceler Tina, tatlı rüyalar," dedi esnemeler arasında. Okuduklarımdan sonra rüyalarımın nasıl tatlı olacağını bilmiyorum diye düşündüm. Fakat şaşırtıcı bir şekilde oldukça hızlı uykuya daldım. Uykum oldukça derindi ve çoğu geceki gibi kabus görmedim. Ancak gece bir şekilde uyandım. Midem bulanıyordu. Jessie'nin yatağında dik bir şekilde oturup oturmadığını görmek için döndüm. Tamamen uyanıktı. Bu kuralların doğru olduğuna inanmak istemiyordum. Ama içgüdüm sadece kaçmaktı. Ebeveyn banyosuna daldım ve kapıyı arkamdan kilitledim. Birkaç dakika sonra Jessie'nin banyosunda tıkılı kalmaktan sıkılınca kapıyı açmaya karar verdim. Zaten bunun muhtemelen aptalca olduğunu düşünüyordum. Elim kilide ulaşmadan hemen önce biri kapıyı çaldı. Donup kaldım. "Tina, yardım et, başımı çarptım ve gözlerim bulanıklaşıyor." Kapıyı açmak için can atıyordum ama kafamın içindeki bir şey bana yapmamam gerektiğini söylüyordu. Jessie yardım için çığlık atmaya devam etti. Köşeye yığıldım. Aldığım her nefesle titriyordum. Saatlerce çığlık attı. Dayanılmazdı. Sesi her çığlıkta daha az insansı ve daha çarpık oluyordu. Sonunda durduğunda artık yarı uykudaydım ve o şekilde ne kadar kaldık bilmiyorum. Sonrasında ise tamamen uykuya kaldım. Uyandığımda dışarıdan gelen güneş ışığı gözlerimi yaktı. Kulaklarım hala zonkluyordu. Banyonun köşesinden yavaşça kalktım ve kapıyı açtım. Jessie oyun oynuyordu. Her şey tamamen normaldi. "Hey Tina!" diye her zamanki neşeli tonuyla seslendi.
Sanırım annen ve baban çoktan dışarıda arabadalar, seni bekliyorlar. Konuşmaya gücüm yetmedi. Vücudumun her yeri ağrıyordu. Eşyalarımı topladım ve aşağı indim. Jesse'nin anne ve babası beni karşılamak için merdivenlerin dibinde bekliyorlardı. Annesi, "Annen ve baban seni dışarıda bekliyor Tina," dedi gülümseyerek. Nasıl bu kadar çabuk gelmişlerdi? Saat daha dokuza çeyrek vardı. Açık kapıyı ve dışarıda annemin ve babamın arabasını görebiliyordum. Çok rahatlamıştım. Sonunda buradan ayrılacaktım. Jesse'nin babası beni dışarı çıkardı. Hemen arabaya atladım. Anne ve babamın gülümseyen yüzlerini görünce ne kadar rahatladığımı anlatamam. Jesse ve ailesi ben uzaklaşırken bana el salladılar. "Pijama partisi nasıldı tatlım?" diye sordu babam. Cevap vermek üzereydim ki telefonuma bir bildirim geldi. Gelen mesaj annemdendi ve şöyle diyordu. "Günaydın Tina. Sadece babanla seni Jess'in evinden ne zaman almamızı istediğini sormak için mesaj atıyorum." Yanımdaki anneme baktım. Sonra da babama. Mesajı atan annemse bu kadın, bunlar kimdi? Bunlar her kimse bana ürkütücü bir şekilde gülmeye başlamışlardı. Kahretsin. Televizyonu açmayı unutmuştum. Midem bulandı. Babamın kılığındaki o şey sordu. Bir şey mi unuttun? Merhaba arkadaşlar. Bu aslında çok eski bir hikaye. Biliyorum, e, yaklaşık üç yıl öncesinin kadar e, hikayesi. Ya ben bu kurallar, listeler aslında oyunlarını, şeylerini seviyorum. Ama çok daha güzelini buldum bence. Bu yeni yazılmış bir hikayeydi. Fakat ondan önce böyle onda da spoiler vermiş gibi olayım. Belki birkaç gün sonra atarım onu da. Yani gelecek haftayı beklemem. Ee, onda kuralları takip etmemekle ilgili bir oyun var. Bence onu da seveceksiniz. Ben onu çok beğendiğim için bir tane öncesinde böyle kurallara uyulan veya uyulmayan, e, takip edilmeyen kurallarla ilgili bir creepypasta okumak istedim. Yani eski de olsa biliyorum bu çok klasik bir creepypasta artık ama yine de güzel olduğunu düşünüyorum hikayenin. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çok işime yarıyor. Yorum yapmanız, beğenmeniz, paylaşmanız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.